Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Pardon arkadaşlar, yanlış başladım. Tekrar başlıyorum. Hepinize merhaba arkadaşlar. Oyuncu Kardeşler kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız arkadaşlar. Maalesef internet sıkıntısı nedeniyle kardeşim oynayamayacak benimle. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte şunu oynayacağız arkadaşlar. Ne oynayalım siz de söyleyin arkadaşlar yorumlara. Speed Run oynayacağız arkadaşlar. Speedrun'a giriyoruz arkadaşlar. Güzel bir oyun arkadaşlar. Tık tık geçmeyi planlıyorum ben. Geçemezsem de rezil olacağım herhalde. <laughs> Bu arada arkadaşlar yanımızda Emine Kaba kanalında Aslı var.
Geçersin ya. Evet, ben de artık yeni kanal açacağım.
Arkadaşlar bu arada arkadaşlar Hayır Nisa Kaba kanalına da abone olun.
Adını demezsek.
Bu arada bana gelen isteklerin hepsini kabul edeceğim. Oyundaki adım Nisa Kaba 46. Abdullah'ın adını da söylüyorum. Kardeşimin yani arkadaşlar. Oyuncu kardeşler zaten. İkimiz de oynayacağız ama arkadaşlar bugün maalesef kardeşim yok. Evet arkadaşlar, kardeşimin adı da Apokap 46. Onu da söyleyeyim hemen arkadaşlar. Şu an arkadaşlar bilgisayara yükledim. Kanalı bilgisayardan açtım. Önceki kanalım telefonumdan da Hayır Nisa Kaba kanalı. Bu kanal sadece oyun için, oyun içerikleri için ayarlanmış bir kanal. Ve gerçekten güzel olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Bu arada ilk dünyayı geçtik. Yani iyi oynuyoruz demek bu. Bu arada arkadaşlar bu arkamdan çıkan şeyi nasıl aldın diye sorarsanız arkadaşlar. Arkadaşlar ben sizle videoya başlamadan önce oyunu oynadım. O zaman aldım arkadaşlar. Bayağı bir kastım. Oyun bu arada arkadaşlar baştan başlıyormuş. Oyundan çıktığımız zaman. Evet arkadaşlar 3. dünyaya kadar geldik. Bugün bayağı bir dünya geçebiliriz bilmiyorum ama arkadaşlar 5 dakikalık bir video çekmeyi düşünüyorum. Çok uzun olmasını istemiyorum arkadaşlar. 5. dakikanın sonunda zaten videoyu kapatacağım. Çok uzun olmasını istemiyorum dediğim gibi. Ama öbür videolarım daha uzun olacak diye düşünüyorum. Size bunları söyleyeyim arkadaşlar. Oyuncu Kardeşler kanalına abone olup videolarımıza like atmayı unutmayın arkadaşlar. Oyununu oynamamız istediğiniz videolar varsa oyunlar varsa arkadaşlar yorumlara yazın. Oynayacağım hepsini sizin için. Bu arada arkadaşlar bu yeri geçtikten sonra bırakacağım gibi gözüküyor. Çünkü ekran kaydı şeyim çok uzun değilmiş arkadaşlar. Bundan önce bu şu anda ikinci denememiz. Ekran kaydı şeyi kısa ekran kaydıymış arkadaşlar. Kusura bakmayın. Video biraz kısa olacak. Ondan dolayı kusuruma bakmayın. Evet, burayı da mı yapayım arkadaşlar? Hadi sizin için burayı da yapalım. Çok güzel bir oyun arkadaşlar. Benim çok hoşuma gidiyor yani. Siz de oyunu yükleyip oynayabilirsiniz. Gayet güzel bir oyun. Oyunun adı Roblox arkadaşlar. Aşağıya koymak isterdim ama arkadaşlar nasıl etiketlendiğini bilmiyorum. Etiketlemeyi bilenler yazsın arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Yorumlara yazın. Bu arada arkadaşlar videoma like atıp abone olmayı unutmayın. Tekrar söylüyorum bunu. Arkadaşlar kusura bakmayın. Bazen donuyor.
Yani bende donuyor ama sizde donmuyor olabilir. Evet arkadaşlar, videomu buraya kadar da izlediğiniz için teşekkür ederim. Ama bundan da biraz yapmak istiyorum. Neyse arkadaşlar, bunun yarısını da bitireyim.
Ölürse bırak.
Ölünce bırakacağım. Arkadaşlar ölüyordum. Ölmedim ama. Köşeden sektim. Siz de gördünüz. Evet arkadaşlar. Burayı da bitirip inşallah bırakabilirim. Bilemiyorum. Çünkü bırakamıyorum arkadaşlar. Oyun o kadar güzel bir oyun ki. Bayağı hoşuma gitti oyun. Evet arkadaşlar. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olup videolarıma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu oyunun ikincisinin gelmesini istiyorsanız en az 5 like alması lazım arkadaşlar bu videonun. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Hepinize merhaba diyorum tekrardan. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Dedim ama bitmedi şu anda, daha yeni bitireceğim.